Futbolda bugün Avrupa Günü, temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Galatasaray Avrupa Ligi'nde play-off turu ilk maçlarına çıkacak. Fenerbahçe Anderlecht'i İstanbul'da ağırlayacak. Galatasaray ise A Z Alkmaar maçı için Hollanda'da. Maçları konuşacağız. Spor yazarı Mehmet Ayan yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Mehmet Ayan.
Merhaba, hoş bulduk.
E, şimdi ilk karşılaşma Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe ile başlayalım. Sarı lacivertliler yirmi kırk beşte Anderlecht'i konuk edecekler. Baktığımızda takımda çok eksik var Fenerbahçe'de. Kağıt üzerinde dengeler nasıl gözüküyor?
Anderlecht son derece e, top oynamayı seven ve e, hem gol atabilen hem gol yiyebilen, e, oyunun e, sürekli içinde kalabilen, ne defansif ne organizasyonu ne hücum organizasyonunda çok yüksek kalitede olmayan bir takım. Fenerbahçe'nin eleyebileceği bir takım ama tabii Fenerbahçe tarafında e, özellikle Oosterwolde, Becao, Djiku, İsmail, Çağlar, Livakovic ve aynı zamanda Avrupa listesine dahil edilmeyen son transferleri de dışarıda bıraktığımızda o cephede de çok eksiklikler var. Bugün çeşitli yerlerde gördüğümüz muhtemel kadrolarda hocanın ön tarafta Tadic, El-Nesri, Dzeko ve Talisca'ya beraber yer vereceği gibi haberler okuyoruz. Fenerbahçeliler için bu akşam İstanbul'da harika bir akşam da olabilir ama bu kadar e, hocanın önde dört tane hücumcuyla oynayıp takımın diğer e, merkez noktalarında sıkıntı bırakacağını zannetmiyorum. Bu dörtlünün dördü de oynarsa şaşırırım ama e, hocanın da e, başka bir planı olduğunu anlarım. Onun dışında Anderlecht takımında e, çeşitli eksiklikler var. Edoize, Asimeru, Vertonghen oynamıyorlar. Liginde dördüncü, yirmi beş maçta kırk iki puanı var. E, kupasında finalist, Grup Brugge'de dört Mayıs'ta final oynayacaklar. Kasper Dolberg ve Thorgan Hazard'a ısrarla dikkat etmek lazım. E, bu takımın en önemli oyuncularının hücumda iki tanesi. Anderlecht UEFA Avrupa Ligi'nin ilk aşamasını onuncu bitirdi on dört puanla ve son iki karşılaşmasını Pilsen ve Hoffenheim karşısında iki sıfır ve dört üçte kaybetti. Fenerbahçe'nin dişine göre bulduğumu e, söyleyebilirim ama dediğim gibi yani e, Talisca, Tadic, El-Nesri, Dzeko bir arada oynarlar mı? Oynarlarsa bence sürpriz olur. Hoca böyle bir aksiyonda da nasıl takımın diğer taraflarını onları bilemiyorum.
Yani bunun üzerine biraz konuşmak gerekiyor. Arkadaşlarımız beklenen on birde ekrana taşırlar. Ee, özellikle savunma hattında ciddi bir eksiklik var e, Fenerbahçe'nin. Çok fazla e, sakat oyuncusu e, söz konusu. Acaba diyorum e, savunma hattı e, çok iyi kurulamadığı için mi ileri hattı, hücum hattını daha kalabalık tutuyor Mourinho? Ne dersiniz, bu e, ekrana yansıyan kadro tercihine baktığınızda ne anlatıyor?
O da e, aynı şekilde ama hoca muhtemelen bu ekrandaki muhtemel on bir üzerinden hareket edecek olursak Kostic ve Osayi Samuel'den deneyimleriyle beraber iki yönlü oyun ve o Fenerbahçe'nin yaklaşık bir yedi sekiz maçta oynadığı üçlü dörtlü sistemde iki kenarı doğru kullanmasını hoca oyuncularından isteyecek. Burada kritik oyuncular bence e, Amrabat ve Fred. Çünkü Szymański'den de savunma katkısını Diğerleri kadar bekleyemeyeceğimize göre iki tane e, ortada giden gelen, iki tane kenarda Kostić ve Osayi, çünkü Skriniar takıma yeni yeni alışıyor. Mert de öyle e, üst üste e, muhteşem bir e, savunmacı olarak gözümüze batmıyor. Şimdi dolayısıyla oradaki merkezin e, özellikle Amrabat, Fred e, kanadında e, merkezinde çok daha fazla bir savunma organizasyonu görmemiz lazım. Bence bugünün en önemli oyuncuları eğer o şu ekrandaki e, on bir söz konusu olursa Osayi ve Kostić olacak gibi görünüyor.
Peki Galatasaray'ı da konuşalım. Saat yirmi üçte A Z Alkmaar deplasmanında Hollanda'da Galatasaray. İki takım lig aşamasında da Hollanda'da karşılaşmıştı. Yanılmıyorsam bir bir sonuçlanmıştı o maçta.
bir bir bitti.
Ne dersiniz tur için şansları nasıl görüyorsunuz?
yirmi sekiz yirmi sekiz Kasım'da Alkmaar Galatasaray bir bir berabere kaldılar. Galatasaray önce Marton'u düştü. Osimhen'in kırk üçüncü dakikada attığı golle ilk yarıyı berabere bitirdi. doksan artı ikide rakip takım on kişi kaldı. Ee, başarılı olamadı ee, Galatasaray o karşılaşmayı çevirmede. Ee, Avrupa Ligi'nin on dokuzuncu bitirdi. on bir puanla sekiz maçta e, A Z Alkmaar bizim küçüklüğümüzde A Z altmış yedi Alkmaar'dı. Şimdi A Z Alkmaar oldu sadece. Sarı kart cezası Belic var rakip takımda. Kupada yirmi yedi Şubat'ta e, Herakles'te yarı final oynayacaklar. Hollanda Ligi'nde yirmi iki e, maçta dördüncü sıradalar. kırk puan toplamış vaziyetteler. E, Galatasaray takımında bu arada Türk takımına karşı mağlubiyetleri yok. sekiz maçta dört galibiyet dört beraberlikleri var. Galatasaray'da da e, Icardi, Yunus, Jacob sakatlıkları, Lucas Torreira, Davinson Sanchez, Osimhen cezaları nedeniyle oynamayacaklar. E, malum Eren'le Frankowski de son gün katıldıkları için tıpkı Ankara Güçlü Anıl'la beraber e, onlar da zaten kadroda bulunmuyorlar. Galatasaray'ın işi Fenerbahçe'den biraz daha zor. Bunun sebebi hem deplasmanda bu karşılaşmayı oynuyor olmaları hem de takımın gerçekten temel omurga oyuncularından Osimhen, Lucas Torreira ve Davinson Sanchez'in oynamayacak olması. Şimdi bilmiyorum sizdeki muhtemelde ne var var ama Cuesta ilk defa Galatasaray'da Adana Demirspor maçındaki o otuz dakikayı saymazsak ilk defa Galatasaray'da e, Eniko'nun ve on birde çıkacak. Kaan sağ bekte zaman zaman aksar, hepimiz biliyoruz, e, elinden geleni yapıyor kaptan. Abdülkerim Bardakçı hızlı oynayan takımlara karşı savunmada sıkıntı yaratabilen bir oyuncu. Galatasaray savunmasında bu sene hataları hep gündeme geldi. Jelert, belki hoca oraya Berkan'ı çekebilir. Sara'nın yanına Kerem Demirbay iyileşti, oraya onu koyabilir. Öndeki dörtlüye itirazım yok ama Jelert, Sallai, Berkan üçlüsünde diyagramında Galatasaray'da belki başka farklılıklar söz konusu olabilir ve Mertens son günlerin tartışılan oyuncusu, Galatasaray'ın tabii ki vazgeçilmezi ve Morata hakeza e, o da bir tek e, Bolu'da oynadı. E, ne kadar artık kendini gösterdi bilinmez. İyi oynadı ama karşıdaki rakip Bolu Spor'du. O da bir penaltı golüyle Galatasaray'da Adana Demirspor'un bir otuz dakikası var. Yani bugün gözler Cuesta ve e, Morata'da olacak. İki Latin oyuncu bize acaba Galatasaray'da neler gösterecek? Diğerlerinin performansını beş aşağı beş yukarı biliyoruz. Galatasaray'ın işi Fenerbahçe'den daha zor gibime geliyor. Çünkü eksiği Fenerbahçe kadar, hatta temel oyuncuları Fenerbahçe'den daha fazla eksik.
Peki bakalım nasıl bitecek karşılaşmalar. Umarız E, avantajlı skorlar alır iki temsilcimiz de. Süper Lig'e dönelim. E, şimdi olaylı bir haftayı geride bıraktık maalesef. E, Galatasaray Adana Demirspor maçının V A R kayıtları merak ediliyordu ki e, orada bir penaltı kararı var. E, acaba V A R'dan bir müdahale geldi mi gelmedi mi? Bu çok konuşuldu ama orada da şöyle bir durum vardı. V A R kayıtları açıklanacak ama normal şartlarda hakemin V A R monitörüne gittiği kayıtlar açıklanıyordu. Bu kez baktık federasyon o pozisyonun V A R kaydını da e, paylaştı. E, ne dersiniz? Hem Danimarkalı hakemin V A R odasındaki hakemin yorumu hem de işte bu e, federasyonun hamlesi.
Mikrofonlarımızı dün akşama çevirelim ve Kulüp Brugge Atalanta karşılaşmasına gelelim. Kulüp Brugge Atalanta karşılaşmasında Kulüp Brugge karşılaşmayı iki bir kazandı son dakikalarda bulduğu penaltı golüyle. O penaltıyı veren hakem Halil Umut Meler'di. Ve o V A R'da incelendi ve hakem e, yetkin görüldü. Senin kararın dendi. V A R müdahale etmedi. Ve sonuçta e, iki bir maç bitti. İtalya yandı yıkıldı. Dehşetin hakemi, saçma bir düdük, uyduruk penaltı, hiçbir galakside penaltı olmaz diye İtalyan basını yandı yıkıldı dün geceden bu yana. Soru şu. Dün akşamki Kulüp Brugge Atalanta karşılaşmasının O F R olmayan V A R kayıtları, yani V A R'a gitmedenki hakem kayıtlarını UEFA bugün açıklar mı? Yarın açıklar mı? İlelebet açıklar mı? Bu kadar basit.
Açıklamalı mıydı, açıklamalı mı? Açıklamamalı mı?
Açıklayamaz. Protokol delindi, gök delindi, gök yıkıldı dün gece Türkiye'de.
Açıklayamaz.
Açıklayamaz protokole göre. Ha, yarın UEFA, FIFA, uluslararası hakemlik e, camiası derler ki ya kardeşim ötekiler de açıklayalım açıklar.
Protokol değiştirir.
Şimdi haklı olarak, çok net olarak Galatasaray şunu soruyor. Kardeşim Fenerbahçe'nin A B C takımlarıyla maçı, bizim A B C takımlarımızla maçı, o pozisyonlarda, VAR'a gidilmeyen pozisyonlarda ne konuşuldu? Bunu bana açıklamak zorundasın diyor Sarı Kırmızılılar haklı olarak. Ve şimdi her takımın, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Kayserispor'u, Konyaspor'u, her takımın şunları bir açıklayın hakkı doğdu. Bakın Türkiye'de e, futbol haklı olarak hepimiz takım taraftarıyız ama ağırlıklı Galatasaray Fenerbahçe üzerinden konuşuluyor. Dün akşam Serdal Adalı'nın basın toplantısında arkadaşlarımız da benzer şeyleri sordular. Yani bu ikili rekabet sizi rahatsız etmiyor mu şeklinde haklı sorular soruldu. Ben de şu soruyu soruyorum. Dün akşamın ardından bana geçen hafta oynanan ve küme düşme konusunda son derece önemli bir karşılaşma olan Kayseri-Konya maçının gidilmeyen V A R kararını, hatta onda yarı offside otomatik çizgisi dahil olmak üzere nasıl anlatacaksınız? Onları yayınlamak zorundasınız şimdi. Yani geçtim Galatasaray, Hatay, Fenerbahçe, Konya, oraları geçtim. Kayseri-Konya karşılaşmasını bana anlatmak zorundasınız şu an itibariyle. Çünkü dün akşam protokol delindi. Protokolde Merkez Hakem Komitesi Başkanı'nın delmesiyle Merkez Hakem Komitesi Başkanı'nın solunum cihazında, Allah e, sağlık versin, betimleme yapmaya çalışıyorum. Şu anda solunum cihazında ayağa kalkıp kendine serum bağlamasıdır bu. Merkez Hakem Komitesi Başkanı'nın serum bağlamasından Türk futbolu dün akşam zarar görmüştür. Çünkü bu protokol delinmiştir ve bu delinen protokol bundan sonrası itibarıyla herkesin hakkını, hukukunu oluşturacaktır. Fenerbahçe de isteyecektir, Galatasaray da isteyecektir, geçmişe dönük de isteyecektir, geleceğe matuf da isteyecektir. Dolayısıyla Türk futbolunda dün akşam adeta dinamit söz konusu olmuştur ve bu dinamiti M H K Başkanı, bak vallahi aslında bizim hakemimiz, bizim çocukta kabahat yok, bizim çocuk gördüğünü verdi de o var da kardeşim hiç müdahale etmedi, görmüyor mu diye kamuoyuna gambazlamaktan başka bir şey değildir. Dün akşam Türk futbolunda Galatasaray Adana Demirspor karşılaşmasının V A R kayıtlarının, daha doğrusu gidilmeyen V A R'ın açıklanmasıyla beraber gök delinmiştir.
Peki. Çok net oldu. Teşekkür ediyorum Mehmet Ayan yayına katkı için.
Görüşmek üzere. Bu arada çok küçük bir on saniye Fethi Peker abimizi kaybettik. Bu özellikle Eskişehir deyince akla sadece o gelir. Fethi Bey hayatını kaybetti seksen yaşında. Eskişehir Eskişehirspor'un başı sağ olsun. Bir de gazeteci büyüğümüz Hayri İçler abimiz hayatını kaybetti. Ee, sevgili İlkin, benim arkadaşım kızı. Ee, Hayri İçler'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Görüşmek üzere.
Peki. Teşekkür ediyorum.